Dünya ile aynı anda Poco F6 ülkemizde satışa sunuldu ve bu telefonla birlikte F6 Pro modeli de çıktı. Lakin buradaki video konumuz F6. Bence daha cazip bir ürün. Onun üzerine konuşacağız. Fiyat ve özellik olarak ikna edici bir telefon olduğunu baştan vurgulayayım Poco F6'nın. Ama onun öncesinde kanala katılmayı ve süper özelliklerini kullanmayı unutmayın. Bunlar videoların devamı, kanalın mevcudiyeti için çok önemli. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, paylaşmayı, kanalla etkileşimde bulunmayı unutmayın. Bunlar çok önemli destekler. Bunun dışında Umutlu Fırsatlar adında bir fırsat paylaşım kanalım da var. Açıklama kısmında linki bulunuyor. Oradan da benim inceleyip sık dokudum ve yorumlarımla bezediğim fırsat paylaşımlarına bakabilirsiniz. İlk olarak tasarımla başlıyoruz. Tasarımını ben kişisel olarak beğendim. O kameraların duruşu, ring flash'ın konumlandırılması. Ön tarafta zaten çok radikal bir duruma gidemiyorlar. O standart bir tasarım. Çerçevelerin inceliği hoş ama çok kalın çerçeveleri yok. Ona dikkat ettim. Ön ve arka tarafta Corning Gorilla Glass Victus kullanılmış. Bu Corning'in elindeki en yüksek camlardan biri ama en sonu değil. Yani en dayanıklısını kullanmamışlar. Burada bir tasarrufa gidilmiş. IP64 sertifikası var. Bunu toz geçirmez ve su sıçramalarına karşı koruma olarak açıklayabiliriz. Yani suya dayanıklı bir telefon değil. Suya daldırmayın özellikle. Ama toz ve su sıçramalarına karşı bir koruması var. İşte yağmur sıçramaları, su sıçramalarından çekinmemeniz gerektiğini anlatıyor bu sertifika. Kalınlık kısmında 7.8 mm ve 179 gram. Özellikle üst seviyeye göz kırpan böyle yüksek yongalı telefonlarda daha kalın ve daha ağır olduklarını görüyoruz. Burada o kalınlık ve ağırlık yok. Bence sınıfı için ince ve hafif bir telefon olmuş. Bu konuda bir eksi vermem. Telefonun 3 rengi var. Siyah, yeşil ve titanyum adını verdikleri renk. Aslında titanyumla hiçbir alakası yok. Sadece sarı renge o ismi vermişler. Kendilerince bir özel isimlendirme yapmışlar. O yüzden oradaki titanyum takısına takılmayın. Ekran konusuna gelelim. Bu telefonun iddialı olduğu noktalarından biri bence. 6.67 inç Xiaomi'de artık her telefon bu ekran boyutuna inmiş durumda. Full HD Plus ama Xiaomi buna 1.5K ismini veriyor. Literatürde böyle bir ekran çözünürlüğü yok. O yüzden Full HD Plus olarak adlandırmak mantıklı. Ama Full HD'nin oldukça üzerinde bir çözünürlüğe sahip. 120 Hz AMOLED bir ekran. 1 ile 120 arası otomatik olarak değişen LTPO 2.0'ı desteklemiyor. O yüzden uygulama bazlı bir burada bir adaptasyondan bahsediyoruz. Ama 120 Hz AMOLED ekranımız güzel bir şekilde yerini alıyor. Buradan bir eksi vermeyiz. Parlaklık konusunda Xiaomi biraz burada bir şark kurnazlığına gitmiş. 500 nit tipik parlaklığı var. 1000 ve 1200 nitte de HBM ile en yüksek parlaklığa çıkıyor. Yani 1000 nit, 1200 nit bir panelden bahsediyoruz aslında. Bir de Xiaomi diyor ki pik parlaklık olarak anlık görebildiği en yüksek parlaklık olarak bu telefona 2400 nit diyor. 2400 nite çok kısa süre ulaşabiliyor ve çok kalamıyor. Ama ulaşabildiği en yüksek nokta 2400 nit olması güzel.
En yüksek yükseltilmiş parlaklığında 1000 nit civarında kalması gayet makul. 500 nit'e de bir sınır koyuyoruz biliyorsunuz güneş altında görmek için. Onu da en temelde karşılıyor olması güzel. Parlaklık konusunda bence bu telefonun bir noksanı yok. Çünkü en tepe telefon olarak düşünmemeniz lazım bunu. %100 DCI-P3 desteği var. Bu sinema standardıdır ve bunun %100 olarak desteklenmesi güzel. Ve Xiaomi'nin gene hafif gene kurnazlığa kaçtığı bir nokta. 68 milyar renk gösterebildiğini söylüyor bu ekranın. Günümüzde gerçek anlamda 68 milyar renk gösterebilen native bir panel yok. Buradaki biraz işin FRC tarafı ama FRC'de de günümüzde eğer ekran teknolojilerine meraklıysanız 10 bit, 12 bit maksimum görürsünüz. Burada Xiaomi biraz işi abartmış. 10 bit dediğimizde de 1 milyar renk görürsünüz. Yani 1 milyar rengin üzerinde çok çıkılmış. Yani bu panelin 10 bit ya da daha üzeri olma şansı yok. Burada Xiaomi'nin bir kelime oyunu, bir pazarlama hilesi var diyebiliriz. Dolby Vision desteği var. Bu özellikle içerik platformlarında HDR standardı olarak kullanılıyor. Önemli. Onun olması iyi sertifika olarak. HDR10 Plus var. HDR10 Plus da genel geçer HDR standardı diyebiliriz. Dolby Vision burada daha önemli bir etiket. 1920 Hz PWM değeri var. Bu da eğer AMOLED ekranlarının o kıpraşmasından rahatsız olan insanlardasınız. Bunun ne kadar yüksek olursa o kadar gözünüz daha az yoruluyor. Burada 1920 Hz rakiplerle kıyaslandığında en yüksek değer değil ama ortalamanın da üstünde bir yüksek değer olduğunu söylemek lazım. Telefonun performans kıstasında biraz garip bir durum var. Qualcomm'un Snapdragon 8s Gen 3 platformunu kullanıyor. Kulağa ilk bakışta 8 Gen 3 ile aynı gibi geliyor ama değil. 8 Gen 3'ün CPU'su, GPU'su ve kamera kısmındaki işleme kabiliyetleri kısılmış hali. Aslında 8 Gen 3'te çok bir alakası yok. İsimlendirme olarak yakın. Qualcomm'da şu an S takılı bir yonga gördüğünüzde ana yonganın biraz kısılmış anlamına geliyor. Bu yongayı 8 Gen 2 ile kıyaslamak lazım aslında. 8 Gen 2'nin modernize edilmiş hali diyebiliriz. Çekirdek mimarisinde, GPU tarafında modernize edilmiş hali diyebiliriz. Ama GPU tarafında bakıldığında 8 Gen 2'nin saf GPU performansı aslında daha yüksek. Burada çekirdek mimarisi ve özünde çevresel özelliklere gelen donatılar anlamında bakabiliriz. Bu arada modem tarafında da 8 Gen 2'nin 10 gigabit per second desteği varken bu 8S Gen 3'te 6.5 gigabit per second'da kalmış. Yani modemin kabiliyetleri 8 Gen 2'de daha yüksek. Ama dediğim gibi 8 Gen 3, S Gen 3 daha doğrusu 8 Gen 2'nin modernize edilmiş hali. 8 Gen 2'den bazı noktalarda avantajı var. Çok ufak nüanslarda ise 8 Gen 2'nin gerisinde kalıyor. Özellikle mesela kamera işlemesinden bahsettim. Bunun Pro modeli 8K video çekebilirken S Gen 3'lü F6 modeli 8K çekemiyor. Bunun sebeplerinden biri de Yonga setinin desteklememesi. 8S Gen 3'te 8K video desteği yok. RAM ve depolama kısmına gelelim. 8 GB ve 12 GB RAM seçeneği var. LPDDR5X RAM'ler bunlar. En son sınıf ve en performanslı RAM'ler. 256 GB ve 512 GB UFS 4.0 depolaması var. Bu da gene en son sınıf. Bu arada kıyaslandı 8256 ve 12512 olarak ayrılıyorlar. Bunu en son fiyat kısmına değerlendireceğim. Kamera kısmına gelelim. Kamera kısmı Poco'ların hep zayıf tutulan kısmı oluyor. Bu modelde de keza onu yansıtmışlar. Ana kamerası ımx882, görece yeni bir sensör. En azından Poco X6 Pro'da yaptıkları gibi 4 yıllık kamera sensörünü koymamışlar. Ama burada da kameranın teknik kabiliyetleri zayıf. 1/2 inçlik bir sensör var. Bu günümüz akıllı telefonlarında 1 inçe bulan sensörlerin geldiğini düşünürsek küçük. Onun dışında mikron değeri de 2 mikronları geçmiş durumda telefonların. 1.6 mikron. Yani teknik kapasite olarak şu anda bir üst seviye telefonun gerisinde. Ama orta sınıf bir telefon olarak düşünürsek bunu, orta sınıf için makul bir kamera, ana kamera koymuşlar. Ama çevre kameralara geldiğimizde zaten yok hükmündeler. Xiaomi'nin klasikleşen o 8 megapiksel geniş açısı var. O da ımx355 Fi tarihinde çıkmış bir kamera sensörü. Açı derecesi vesaire hiçbirinde söylememişler. Bundan çok bir şey beklememeniz lazım. Ön kamerada gene Xiaomi'nin hep kullandığı 20 megapiksel kameralardan. Bu da OmniVision'ın 20B sensörü. Bundan da çok matah bir şey beklememek lazım. Ana kameradaki ama şu detayı söylemem lazım. Ana kameranın görece modern bir donanım içermesi ve 8s Gen 3'ün de tamam emsallerine göre kamera işlemesinde bir miktar geriye gidilmiş dedik ama bu fiyatları satılan telefonlardan çok daha iyi bir işleme kapasitesine sahip olacaktır. O yüzden aldığınız çıktılar, görüntü çıktıları, fotoğraf çıktıları burada aynı fiyata satılan telefonlardan bir miktar daha iyi çıkma şansı da var. Tabii ki bunlar teoride, telefonu kullanıp değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. 4K 60 FPS video çekebiliyor. 8K desteği yok. Bunun detayını performans kıstasında anlatmıştım zaten. 1080p 60 FPS'te ön kamerası çekebiliyor. Bu düzey telefonlarda ön kameradan artık 4K çektiğini görüyoruz. 4K olmaması bir eksiklik olarak kabul edilebilir. Ve ring LED flash'ı var. Arka tarafta gördüğünüz o küçük siyah noktanın etrafında bir halka var. O da ring LED flash'ı oluyor. Ben ring LED flash'ları seviyorum. Çok eskiden Meizu telefonlarda vardı. Sonrasında başka denemelerde de oldu. Bence işe yarar bir özellik. Xiaomi'de bunu bir artı olarak yazabilir. Pil kısmına gelelim. 5000 mAh bir batarya kullanmışlar ve bu 90 Watt hızlı şarj ile geliyor. Kutu içerinin adaptörü de dahil. Biliyorsunuz bazı telefonlarda artık olmuyor. Xiaomi bunu özellikle pazarlama için kullanıyor. Ama bu hızlı şarjla ilgili şu detay benim dikkatimi çekti. %100'ü 35 dakikada dolduruldu diyorlar. Günümüzdeki 67 Watt telefonlar da %100'ü yaklaşık 35-40 dakikada dolduruyorlar. Buradaki 90 Watt'ın avantajı sağlanamamış. Yani benzer telefonlarla kıyasladığında böyle bir tablo var. Buradaki bence termal ömrü arttırmak için ya da dengelemek için yaptıklarını düşünüyorum pil tarafında. O yüzden ama 90 Watt'ın tam hakkını veremediklerini söyleyeyim. Bazı 90 Watt telefonlara göre geride hızlı şarj süresi. Ses kısmına gelelim. Çift simetrik hoparlör kullanmışlar. Ben stereo hoparlörü biliyorsunuz takıyorum. Bunda da stereo hoparlör var.
Ve hakkıyla yapılmış. Gerçekten alt ve üstte eşit şekilde koyulmuş hoparlörler var. Kolpadan stereo değil. Dolby Atmos sertifikası var. Gene içerik tüketmek için önemli bir sertifika. Sese etki ediyor. Bunu denemiş biri olarak söylüyorum. Sese etki eden bir sertifika. Ve kulaklık kısmında da 24 bit 192 Hz bir Hi-Res ses desteği var. Type-C üzerinden aktarıyor. 3.5 mm jack'ı yok. Kablosuz tarafında da Hi-Res sertifikasını almışlar. Ses donanımı anlamında zayıf bir telefon değil. Evet, ses odaklı bir telefon olduğunu söylemiyorum ama ses konusunda belli bir çapın üstünde. Yazılım konusunda Android 14 ile geliyor. HyperOS arayüzünü kullanıyor Xiaomi'nin yenilenmiş. Bir ara Poco'larda farklı bir arayüz denemeleri vardı. Ama sonunda tüm Xiaomi'ler kendi yazılım altyapılarını kullanır oldu. 4 yıl güvenlik güncellemesi alacak diyorlar. 3 tane de ana sürüm Android güncellemesi alacak diyorlar. Totalde iyi bir Android güncelleme takvimi diyebiliriz buna. Bu telefonu en üst kademede değerlendirmiyorum dediğim gibi. Oralara çok uzak. Fiyat olarak da uzak. Orta sınıf bir telefon için 3 tane Android sürümü alması. Bu arada orta sınıf dediğime bakmayın. Bu üst sınıfa göz kırpan süper orta sınıf diye bir garip tabir vardır. Ona daha yakın bir telefon. Yani fiyatına oranla yüksek chipset kullanılıyor ama geri kalan özellikler sınıfının dengi ya da biraz üstü şeklinde oluyor. Bu tip telefonları öyle yorumlayabilirsiniz. Ekran içi parmak izi okuyucu var. Ekran içi parmak izi okuyucusu artık belli bir hız sınırını aştılar. Artık kimsenin okuduğu okumadığı gibi dertleri olduğunu görmüyorum. Bunda da keza öyle bir sorun yaşanmayacaktır. Islak ya da terli de muhtemelen düzgünce çalışacaktır. Şimdi kablosuz özelliklerine gelelim. Wi-Fi 6 desteği var. Güncel standartların olması önemli. Bluetooth 5.4 var. Ben 5.4'ü biliyorsunuz yakın zamandır vurguluyorum. Çünkü protokol değişti. Protokol değişmesiyle birlikte aygıtların birbiriyle kurduğu bağlantı statüsü de değişiyor. O yüzden son standart olması önemli. NFC desteği de var. Bu telefonlarda bazen şey beklemek lazım. Kablosuz şarj bu modelde yok. Ya da kablosuz tel şarj zaten kablosuz şarj olmadığı için haliyle yok. Kızılötesi kumanda var. Xiaomi'lerden çok alışık olduğumuz bir özellik. O da devam ediyor. Ek olarak beni Samsung Galaxy S3 zamanlarına götüren bir özellik oldu. Gesture'la kontrol eklemişler. Yani siz uzaktan telefonu elle ya da çeşitli jestlerinizle ayarlar verebiliyorsunuz. Kontroller verebiliyorsunuz. Ben bunu Samsung Galaxy S3'te ilk tanıtıldığında görmüştüm. Ben çok işlevsel olduğunu düşünmüyorum. O dönemler çok da rağbet görmemişti zaten. Şimdi de parmağımla tıklayabileceğim bir şeyi elimle kolumla 2 saat uğraşarak yapmak bana saçma geliyor. Onu size söylemiş olayım. İçerisinden bir de telefonun siyah silikon bir kılıf çıkıyor. Ekstra bir item olarak aklınızda bulunsun. Son olarak fiyat ve değerlendirme kısmına geleyim. 8/256 GB versiyonu çıkışı özel 23.000 lira. 12/512 sürümü de çıkışı özel 25.000 lira. Bence 8 GB RAM ve 256 GB depolama başlangıç için yeterli bir depolama veren miktar. Kullanımda çok büyük sorunlar yaşatmazlar.
O yüzden bu modelde başlangıç modelinde kalmayı mantıklı buluyorum. Tabii ki 12.512 biraz daha inerse ya da birbirlerinin arasındaki makas daha da daralırsa o modele de şans verebiliriz. Çünkü bedava ve ekstra depolamaya hayır demem. Şimdi bu telefonun çıkışı ile ilgili şöyle bir aslında ikircikli durum oldu. Mi.com üzerinden alırsanız çeşitli hediyeler var. Ama Mi.com dışından alırsanız da Redmi Buds 5 Pro modeli kulaklık olarak veriliyor. Bu da yaklaşık 1800 lira dolaylarında satılıyor piyasada. Onu bir cebe koyduk. Bir hediyemiz var. Ama Mi.com üzerinden girdiğinizde router, kamera, çeşitli birçok hediyeyi de seçebiliyorsunuz. Orada hatta bu kulaklıktan daha pahalı hediyeler de var. Arzu ederseniz onları da seçebilirsiniz maliyet düşürmek ise amacınız. Buradan bir cebe koyduk. Maliyeti düşürdük. Bir de Mi.com'a özel, tabii ki üyeliğe göre değişiyor. Kafadan bir 400 lira ilk defa alışveriş yapıyorsanız kupon var. Ama daha öncesinde şanslıysanız ya da hesabınıza 1000 lira kupon tanımlandıysa 1000 liralık bir indirim de söz konusu. Yani totalde bu telefonu hediyesiyle, kuponuyla 22.000 hatta 20.000 civarına hediyeleri de maliyete düşerseniz almak mümkün. Şu koşullarda bakıyorum. İçerisinde 8s Gen 3 olması, yani 8 Gen 2'den biraz daha modernize edilmiş hali diyoruz. 8 Gen 2'yi de denk koyabiliriz. Bu paraya 8 Gen 2 telefon alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Üstüne koyup S23'e çıkmanız lazım. O da 27.000 civarlarında. Bundan daha pahalı. Bu total hediyelerle daha aşağıya geliyor. Ha, hediyeleri de çıkardığımızda muhtemelen piyasada yaygınlaşınca bu hediyeler vesaire gidince 20.000 bantlarına da otomatik çekileceğini düşünüyorum. Eğer ülkede bir döviz dalgalanması ya da ekonomide farklı bir gidişat olmazsa 20.000 bantlarına da bu telefonun düşebileceğini düşünüyorum. Yani S23 arasındaki makas daha da açılacak. S23 alternatif değil. S23 altında orta sınıfta cazip bir seçenek olarak görülür. Bu modelle ilgili çok sorulan sorulardan biri de Poco X6 Pro. Poco X6 Pro ile arasında şu an çok ciddi bir fiyat farkı var. Kıyaslamak doğru değil. Ama Poco X6 Pro'dan geri kalır yanı yok. Aksine her konuda bir artısı var. O yüzden Poco X6 Pro'da fiyat farkı olduğu için değerlendirmiyorum ama daha önde bir telefon. Ha, oldu ki bu telefon 20.000 bandına geldi. Biraz daha aşağılarına da geldi hatta çıldırıp. Poco X6 Pro ile arasında 3-4 bin lira fark oldu. Ben o kadarlık bir fark oluştuğunda direkt F6'ya giderdim. Diğer rakipleri de kıyaslarsak S23F var. Ben bu birebir kıyasladığımda bu telefonu S23F'den daha olmuş bir telefon olarak görüyorum. S23F evet 20 bin lira aşağısında güzel seçeneklerden biri. Hatta benim de önerdiğim bir seçenek ama F6 ile birebir böyle bir kafa kafaya vurdurduğumda ben F6'yı biraz daha öne koyuyorum. Sunduğu paket, özellikler, fiyat, içerik bana daha dolu geliyor. Poco F6'yı kısaca değerlendirmiş oldum. Poco F6 bence fiyat bandında şu an cazip bir seçenek. İlerideki piyasa dinamikleriyle ne olur kestirmek zor ama şu anki hali için ben alınır notu veriyorum. O zaman başka bir videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.